Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tencere keki yapacağız. Kolay, pratik, e, pamuk gibi bir kek olacak. Lezzetli, hem yapımı da kolay olacak inşallah. Buyurun tarifimize dilerseniz. Kasemize üç yumurtamızı ve bir su bardağı şekerimizi ilave edip iyice çırpalım. Üzerine bir su bardağı sütümüzü, bir çay bardağı sıvı yağını, iki su bardağı elenmiş unumuzu, üç yemek kaşığı kakaomuzu, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu ilave edip kek harcımızı iyice karıştıralım. Hazırladığımız harcı yağlanmış kek kalıbına dökelim. Ve kalıbımızı kaynar su dolu tenceremizin içine yerleştirip üzerine temiz bir örtü örtüp kapağını kapatalım. Yaklaşık kırk beş dakika sonra bir kürdan yardımıyla kekimizin pişip pişmediğini kontrol edelim. Pişen kekimizi, e, sudan çıkartalım. Soğuduktan sonra servis tabağına alabiliriz. Böylelikle kekimiz servise hazır. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda buluşmak üzere. Herkese sevgi.